Herkese selamünaleyküm. Bugün yine yepyeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine sahile geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşı deniz arkadaşlar. Burada da kuşlar var tabii ki. Kuşlara ekmek veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar içinde 3 tane kaplan tarzı kuş var. Bir tane de mor kuş var arkadaşlar. Şu kuşun boğazına lastik geçmiş arkadaşlar. Bak. Boğazına lastik takılmış ya, nasıl takılmışsa. Ama tutabilir miyiz bir saniye. Nasıl takılmışsa boynuna. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu yavru kaplan kuş. İleride bir tane kaplan baba var. Bayağı da güzel kuşlar var arkadaşlar burada. Şu kaplan yavru çok güzel arkadaşlar. Bakın. Sahilde yemin ederim ortamlar çok güzel burada arkadaşlar. Çok süper ortamlar var. O tarafı fazla çekemiyorum arkadaşlar. Güneş vurduğu için hiç görünmüyor yani. Yani böyle biraz görünüyor. Ama şu kuş çok iyi arkadaşlar. Şu kaplan arkadaşlar güzel bir kuşa benziyor. Şu yavru da güzel aslında arkadaşlar. Yavru kaplan. Serçeler arkadaşlar elimden ekmek yiyorlar. Bir saniye. Tabii ki bu gelmedi. Normalde geliyorlar arkadaşlar, bir saniye. Normalde elimden alıyorlar ama arkadaşlar video kayıt ettiğim için elime gelmiyorlar. Bak. Az önce arkadaşlar daha fazla serçe vardı tabii ki. Bir saniye arkadaşlar. Bakalım elimden alacak mı ekmeği. Nedense bir türlü gelmedi ya.
Serçelere böyle ekmeği uzatıyorum arkadaşlar. Elimden alıp gidiyorlar bak. Ama bir şey gelmiyorlar nedense. Hangi? Ya gelmeye niyetleniyor ama gelmiyor arkadaşlar. Bak şu gelecek gibi. Kaçtı ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ileride bir kaplan daha var. Bir kaplan burada var. Birisi de böyle ileriye gitti arkadaşlar, görüyorsunuz. Şurada bir serçe var. Ha, serçeler elimden ekmek yiyorlardı arkadaşlar az önce. Şimdi gelmiyorlar. Bilmem ne yaptılar. Şurada bir tane göğ alaca gibi bir kuş var arkadaşlar ama yabani bir kuş. Mesela. Bu kuşların arasında pek evcil kuş yok arkadaşlar. Kuşlar neredeyse tamamen yabani böyle. Ama güzel ortamları var. Şöyle denize karşı. Çok güzel yani. Evet arkadaşlar, şurada bir değişik kuş geldi. Üç renkli arkadaşlar. Şöyle bir bakın isterseniz yakınlaştırayım. Çok güzel rengi var arkadaşlar. Üç renkli bir kuş. Çok güzel bir kuş. Şuradan yakından bakılırsa arkadaşlar çok süper duruyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kuşlar kavga yapıyor. Arkadaşlar kuşların hepsi gitti. Az önce buradan birisi geçti. Kuşlar bu kadar kaldı. Hepsi gittiler. Sadece bunlar kaldı arkadaşlar. Şu yavru arkadaşlar çok güzel rengi var. Gördüğünüz gibi. Bu da yavru kızması arkadaşlar. Erkek kuşa benziyor. Yani yavaş yavaş gördüğünüz gibi ötmeye çalışıyor. Erkek kuş arkadaşlar kesin. Arkadaşlar güzel ortamları vardı ama işte az önce kuşlar bundan daha fazlaydı arkadaşlar. Birisi geldi tam kuşların arasından geçip gitti. Kuşların hepsi uçtu gitti arkadaşlar. Şu da bango kırmasına benziyor arkadaşlar, bilmiyorum. Yabani de olabilir ama gagası arkadaşlar siyah bir kuş. Gagası çok küçük arkadaşlar. Kuş da şeyde bango tarzı arkadaşlar. Bak kuş da küçük yani şöyle bakarsanız arkadaşlar kuş da küçük bir kuş. Yani güzel bir kuşa benziyor aslında arkadaşlar. Ama şu kuşun rengi çok iyi arkadaşlar.
Yani çok güzel ortamlar var aslında. Bakalım arkadaşlar, kuşlara biraz yine ekmek vereyim. Belki başka kuşlar da gelir. Yine devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi aynı kuşlar. Birkaç tane yabani geldi sadece. Bakın arkadaşlar. Ama arkadaşlar siyah olan arkadaşlar bango kırması olabilir. Çünkü gagası çok küçük arkadaşlar. Yabaniler gibi değil. Kendisi de çok ufak bir kuş yani. Açık videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama bakın arkadaşlar. Yani yabaniden ufak arkadaşlar. Gagası da çok küçük arkadaşlar. Yani kesin yabanidir arkadaşlar ama kırma bir kuş olabilir. Bangodan kırma olabilir. Bangodan yabani kırması da olabilir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gagası çok küçük. Siyah çizgisi de var arkadaşlar kanadının üzerinde. Kendisi de siyah ama tam koyu siyah değil arkadaşlar. Açık biraz rengi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak yakından. Bakın arkadaşlar. Yani şu kuş kesin yabanidir. Ama kırma kuş arkadaşlar. Yani yabanilerin içinde aslında arkadaşlar çok kırma kuş var. Çünkü içine bir evcil kuş geliyor arkadaşlar. Yabaniden eş alıyor. Sonra onun yavruları arkadaşlar. Yani kırık kuş çıkıyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yani birçok yere gidiyorum. Çok değişik değişik kuşlar var aralarında. Bak arkadaşlar. Yani şu kuş kesin yabani değil. Gagası çok küçük arkadaşlar. Bu bango kırması. Kesin bango kırması arkadaşlar. Aslında şöyle bir yakalayabilsem. Arkadaşlar burada fazla yanaşmıyorlar kuşlar yani. Ama çok güzel ortam arkadaşlar. Sahilde kuşları besleme. Ama yine de bayağı kuş var arkadaşlar burada. Yani az önce bundan daha çok arkadaşlar. Bakın kaç kuş. 3, 6, 9, 12. Nereden baksan 15 kuş arkadaşlar. 10, 13, 14, 15 kuş. Tam burada kuşlar arkadaşlar 15 tane. 15 tane kuş. Ha, şu yakına geldi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu siyah kesin bango kırması. Yani bango kırmasına benziyor aslında arkadaşlar. Şöyle yakından baksanız. Yani şu kuş da aslında güzel kuş arkadaşlar. Şöyle. Ama bu kesin yabani arkadaşlar. Yani gagası çok uzun.
Yavru da olabilir artık. Yani kuş yavru da arkadaşlar, yavruluktan dolayı böyle bilmiyorum. Bir siyah kuş yine geldi arkadaşlar. Bakın. Şu kuştan arkadaşlar. Bakın şu siyah kuşun gagası çok uzun. O siyah kuşun gagası küçük arkadaşlar. Biraz yem verim de yesin bakın arkadaşlar. Yani şu kuş arkadaşlar. Şu kuşun gagası çok küçük arkadaşlar. Bakın ikisi de yan yana arkadaşlar. Bak şu sağ tarafta kuş kesin bango kırması ama şu kuş arkadaşlar yabani, bak belli ediyor arkadaşlar. Bak. O kuş ufak bir kuş arkadaşlar. Şu kuşa bak nasıl. O kuşun gagası küçük arkadaşlar. Bu kuşun gagası uzun arkadaşlar. Biraz yine şöyle bakın arkadaşlar. Şu kuş kesin arkadaşlar bango kırması. Kırma kuş. Bakın arkadaşlar şu da aynı renkte ama şunun gagasına bakın. Yani duruşunda belli ediyor yabani oluyor. Ama o kuş arkadaşlar kesin yabani değil. Evet arkadaşlar, bu video da böyle oldu. Umarım güzel bir video olmuştur. Ortam çok güzel arkadaşlar ama fazla kuş yoktu gördüğünüz gibi. İçlerinde ilkinde arkadaşlar videonun başında zaten birkaç tane şey vardı arkadaşlar. Kaplan kuşu vardı. Birisi hala burada. Onlar gitti arkadaşlar. Şu kuş da kesin bango arkadaşlar. Siyah kuş. Bakın arkadaşlar şu kuş yabani. Aynı renkler arkadaşlar. Yabani. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese selam.